İsrail basını Türkiye ile çatışma rotasına girildi dedi. İsrail'in hedefinde yine Türkiye yer aldı. Ankara ile ticari ilişkilerin kesilmesinin ardından Türkiye ve İsrail hükümetinin çatışma rotasına girdiğini belirten Tel Aviv Üniversitesi Doktor Hay Eitan Cohen, Yanar Ocak röportajında Türkiye ve İsrail arasındaki ekonomik gerilimin doğurabileceği sonuçlar üzerine değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin İsrail ile tamamen ekonomik ve ticari ilişkilerini askıya almasının ve hava sahasını kapatmasının ardından gerginliğin tırmandığını belirten Yanar Ocak, bir ülke yalnızca savaş zamanında diğeriyle ekonomik ve ticari ilişkilerini tamamen keser ve hava sahasını uçaklarına kapatır dedi. Bu hamle eşi benzeri görülmemiş bir harekettir. Karşılıklı bağımlılığı ortadan kaldırır ve stratejik bir tırmanışa yol açabilir dedi. Yanar Ocak iki ülkenin de karşılıklı çıkarlarında kaybedecek bir şeyleri kalmadığını, bu durumun iki ülke arasında tehlikeli bir hal alabileceğini belirterek kaybedecek bir şey kalmadığında durum çok tehlikeli hale gelir. Ekonomik işbirliğinin, turizmin ve ortak uçuşların sona ermesiyle birlikte doğal kısıtlama ortadan kalktı dedi. İsrail basını ayrıca İsrail güçlerinin Türkiye'nin Şam'a attığı iddia edilen gözetleme cihazlarını ortaya çıkardığını öne sürdü. Analist, bu kartı oynamak için belirli bir olayı bekliyorlardı dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi yeniden güçlü Müslüman bir devlet yapmak istediğini belirten Yanar Ocak, Gazze gibi ciddi bir sorun yaşayan bir Müslüman ülke olduğunda Türk lider kendini tüm Sünni Müslümanların lideri olarak görüyor diyerek Erdoğan'ın vizyonu için emin adımlarla ilerlediğini belirtti. Evet, İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü etnik temizlik ve soykırım tüm dünyanın gözü önünde devam ediyor. Bugün dünyada hangi dinden, inançtan ya da ideolojik görüşten olursa olsun her vicdan sahibi insan İsrail nasıl durdurulur sorusunu soruyor. İsrail'i kısa vadede askeri bir müdahale ile durdurmanın pek de mümkün olmadığını söyleyebiliriz. Buna rağmen bütün bu gücüne karşın İsrail'in Gazze'de askeri bir başarı sağlayamadığını, gerçekleştirdiği katliam ve soykırımla birlikte Filistin'de uyguladığı apartheid rejimi ve zulmün bütün dünyanın gözü önünde inkar edilemez bir şekilde deşifre olduğunu görüyoruz. İsrail öldürdükçe, katlettikçe meşruiyetini tamamen yitiriyor. İsrail'in Gazze kent merkezine yapacağı saldırı ve sonrasında Filistinleri Güney Gazze'ye sürmesi sonucunda yaklaşık iki milyon Filistinli Gazze'nin güneyinde bir toplama kampında toplanmış olacak. İsrail bu Filistinleri dünyanın başka bir bölgesine sürgün etmek istediğini defaatle açıkladı. Böyle bir sürgün çok zor olsa da İsrail bunu bir ülkeye kabul ettirse bile Batı Şeria'da ve İsrail'de milyonlarca Filistinli İsrail'in hakimiyeti altında yaşamaya devam edecek.
Dolayısıyla bugün Gazze tamamen kaybedilse bile Filistin'in davası ve mücadelesi sürecek. Bundan dolayı İsrail'e karşı verilecek mücadelenin uzun soluklu olması gerekiyor. Her şeyden önce geçmişte Güney Afrika'daki apartheid rejimine uygulandığı gibi İsrail'e yönelik de çok kapsamlı, sürekli genişleyen ve derinleşen uluslararası yaptırımların hayata geçirilmesi şarttır. Geçtiğimiz gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı çağrı bu açıdan çok önemlidir. İsrail'le bütün dünya parlamentolarının ilişkilerini kesmesi ve İsrail'in uluslararası kuruluşlardaki üyeliklerinin askıya alınması yönündeki çağrı bu yönde atılmış değerli bir adımdır. İsrail'e ticaretin kesilmesi, İsrail'e yönelik silah ihracat ve ithalatının durdurulması, uluslararası kültür ve spor müsabakalarında İsrail'in tecrit edilmesi, akademik ve kültürel boykotların derinleştirilmesi gerekmektedir. Bu şekilde İsrail uluslararası sistemde bir parya devletine dönüşecektir. Böyle bir devletin Filistin'deki haksız işgalini sürdürmesi ne kadar askeri destek alırsa alsın, ne kadar güçlü olursa olsun çok daha zor olacaktır. İsrail Başbakanı Netanyahu, Gazze'de yürüttüğü savaşı modern dünyanın siyasi ve askeri terminolojisiyle açıklamaktan imtina ediyor. Saldırıları binlerce yıl öncesinin kutsal metinlerine dayanan ilahi bir göreve dönüştürüyor. Kullandığı Amalek retoriği bir siyasi stratejiden çok daha fazlası, soykırımı meşrulaştıran, çocukların ölümünü bir trajedi olmaktan çıkarıp mesiyanik bir zorunluluğa indirgeyen teopolitik bir manifesto niteliğinde. Netanyahu yedi Ekim sonrası yaptığı bir konuşmada İsrail halkına kutsal metinlerdeki bir buyruğu hatırlattı. Amalek'in sana yaptığını hatırla. Bu sıradan bir tarihi gönderme değildi. Referans verdiği birinci Samuel kitabının on beşinci bölümü Yahudilerin inancına göre Tanrı'nın Kral Saul'a verdiği emri içeriyor. Şimdi git Amalek'i vur ve onlara ait olan her şeyi tamamen yok et. Onları esirgeme. Erkeklerden kadınlara, çocuklardan emzikteki bebeklere kadar hepsini yok et. Bu sözler modern savaş hukukunun ve insanlık vicdanının temelden reddettiği bir topyekün imha emri. Netanyahu'nun bu retoriği bilinçli bir tercihti. Düşmanı siyasi hedefleri olan bir örgütten çıkarıp varlığı Tanrı tarafından lanetlenmiş, kökü kurutulması gereken kadim bir kötülüğe Amalek dönüştürüyor. Bu dil tesadüfen seçilmedi. Nitekim Güney Afrika, Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açtığı soykırım davasında Netanyahu'nun bu Amalek konuşmasını soykırım niyetinin en somut delillerinden biri olarak sunmuştur. Savunma Bakanı Yoav Gallant'ın savaş başında Gazze'liler için kullandığı insansı hayvanlar ifadesi de bu ilahi imha emrinin seküler ve ırkçı bir yansımasından başka bir şey değildir.
Bu kutsal savaş anlatısı sahadaki acı gerçekleri inkar etmek için kullanışlı bir araç. Ağustos iki bin yirmi beşte ve aslında iki bin yirmi dördün başlarından itibaren Gazze'de açlıktan ölen çocukların yürek parçalayan fotoğrafları dünyaya yayıldığında Netanyahu hükümeti bunları tereddütsüz bir şekilde mücahitlerin sahte propagandası olarak nitelendirmişti. Oysa aynı günlerde Birleşmiş Milletler, Dünya Sağlık Örgütü ve sayısız yardım kuruluşu Gazze'de felaket düzeyinde açlık yaşandığını, özellikle kuzeyde kıtlığın başladığını ve çocukların yetersiz beslenmeden öldüğünü resmi raporlarla belgeliyordu. Netanyahu'nun stratejisi bu somut verileri ve insani krizi görmezden gelerek her trajediyi Amalek'in hilesi olarak sunmaktır. Böylece açlıktan ölen bir bebek İsrail'in politikalarının bir sonucu değil, düşmanın İsrail'i karalamak için kullandığı bir propaganda aracına dönüşür. Gerçeklik, mesiyanik anlatı uğruna sistematik olarak reddediliyor. Netanyahu'nun bu teolojik dili kullanmasının ardında inançtan çok daha fazlası var. Siyasi beka, koalisyonu ayakta tutan Itamar Ben-Gvir ve Bezalel Smotrich gibi aşırı sağcı. Mesihçi ortakları savaşı sadece bir güvenlik operasyonu olarak değil, vaat edilmiş toprakların ilahi iradeyle geri alınmasının bir parçası olarak görüyor. Netanyahu Amalek retoriğiyle hem bu radikal tabanı konsolide ediyor hem de kendi siyasi geleceğini güvence altına alıyor. Bu strateji İsrail toplumunu başka seçenek yok mottosunun ötesine taşıyarak sonsuz bir görev bilincine hapsediyor. Savaşın siyasi hedefleri, barışın koşulları veya iki devletli çözüm gibi rasyonel tartışmalar anlamını yitiriyor. Çünkü düşman Amalek ise onunla müzakere edilemez, sadece yok edilir. Barış bu dünyevi siyasete değil, ancak mesiyanik bir geleceğe ertelenmiş bir umut. Bu yaklaşım İsrail'i sonu gelmeyen savaş atmosferine mahkum ediyor. Sonuç olarak Netanyahu'nun Amalek retoriği Gazze'deki çocukların ölümünü görünmez kılmakla kalmıyor, onların stratejisini kutsal bir anlatının yakıtı haline getiriyor. En büyük kaybedenler ise sesi duyulmayan, fotoğrafları bile inkar edilen, mesiyanik bir takvimin kurbanı olan çocuklar oluyor.